Bize ihsan ettiği İslam dini ve mükemmel iman nimeti sebebiyle Allah'a hamdolsun demeliyiz. İman soyut bir inanç, kuru bir söz ve hayata yansımayan bir duygu değildir. İman öyle bir somut yaşamdır ki insanın hayatının her karesine, her anına nüfuz eden bir olgudur. Yaşam tarzını belirleyen, fikrini, kararlarını ve dünyaya bakışına yön veren en güçlü bir saiktir, bir itimdir. İman kişinin aslında dünyada yaratılış gayesine uygun bir yaşantı sürmesini sağlayan, hayata onu hazırlayan ve o hayatı ona ikram eden bir bakıştır. Rabbim cümlemize bu imanı hem kazanma gayreti hem de onu muhafaza iradesini nasip etsin.